Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte XRP hakkında konuşacağız. XRP ile ilgili çok önemli haberler var. XRP sizi zengin eder mi? Bunlarla ilgili konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son 24 saatte XRP'de neler oldu? Dilerseniz ona bir bakalım. Son 24 saatte XRP'de %1,03'lük artış görüyoruz fiyatta ve bununla birlikte hacimde de %35'lik düşüş söz konusu. Genel piyasalara baktığımızda aslında burada XRP'nin düşüşünün de makul olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü piyasalarda da çok büyük bir hacim kaybı söz konusu. %25'lik bir gerileme var ve 39 milyar dolar seviyesine hacim düşmüş durumda. Dün yanılmıyorsam 52 milyar seviyelerini görmüştük. Şu anda biraz daha aşağılara düşmüş durumda. 1 milyar seviyeleri XRP için önemli seviyelerde. Bu seviyenin altına düşmüş oldu bu sayede. Bakalım ilerleyen süreçte yeniden o seviyeleri ve çok daha yukarılarını görebileceğimize inanıyorum. Ama şu an için hacim düşmüş durumda. Şöyle 7 günlük tabloya da baktığımızda aslında stabil bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. %5'lik bir artış var piyasada. Yavaş ilerleyen coinlerden bir tanesi oldu. Bir aylık tabloya baktığımızda %10'luk artış var. Bundaki en önemli sebep aslında şu: XRP'nin şu anda dava sonuçları ile ilgili baskılanması ne yazık ki. Dava sonuçları geldikten sonra XRP'nin çok daha sert hareketler yapacağına eminim. Fakat şu an için sadece piyasa XRP adına bekleme durumuna geçmiş durumda. Bakalım ilerleyen süreçte davalarla birlikte zaten XRP'nin adını çok daha fazla duyacağız. Şimdi dilerseniz haberimize geçelim hemen. Şöyle bitcoinhaber.net'in haberi arkadaşlar. XRP sizi zengin eder mi diye bir başlık atmışlar. Milyoner olma hayali insanların vazgeçmedikleri bir hedef olarak biliniyor. Bu konuda bir araç olarak yüksek volatiliteye sahip kripto para piyasası da kullanılıyor. Gelişiminin başında olduğu düşünüldüğünde kripto para piyasasının ne kadar büyüyebileceği ve hangi noktalara gidebileceği yatırımcıların zihnini kurcalamaya devam ediyor. Son yıllarda çok sayıda yatırımcı hızlı bir biçimde zengin olma beklentisiyle trene atlıyor ve kripto para birimlerine yatırım yapıyor. Bu süreçte ise XRP gibi diğer kripto varlıklara olan ilgi giderek artıyor. Ancak bu süreçte risksiz kestirme yolların bulunduğunu söylemek zor. Kripto paralarda yaşanan boğanın ardından piyasaya giriş yapan yatırımcılarının birçoğu zararda işlemlerine devam ediyor. Piyasada geçtiğimiz son 2 yılda bunu tetikleyen birçok ekonomik olay yaşandı. Bunlardan birisini Luna çöküşü olarak adlandırabiliriz. Luna çöküşünde biliyorsunuz spotta insanlar lik olmuştu. Spotta paraları neredeyse sıfırlanmıştı. Böyle bir olay yaşandı. Bununla birlikte yaz aylarında bazı borsaların iflasını gördük ve yanılmıyorsam Ekim-Kasım aylarında da FTX borsasının çöküşünü görmüştük. En büyük kripto para borsası dediğimiz, en büyük borsalardan birisi dediğimiz daha doğrusu FTX çökmüştü, iflas etmişti.
Bununla birlikte pek çok yatırımcının da mağdur olduğunu biliyoruz. Bunlar piyasayı gerçekten çok fazla etkilemişti ve bu yeni giren kullanıcıları, yeni giren yatırımcıları çok fazla etkiledi. Eğer tek bir kripto parayı dikkate alacak olursak XRP'yi merkeze yerleştirebilir ve onun üzerinden konuşabiliriz. Objektif bir bakış açısıyla bugün itibariyle 1.81 milyon XRP token'ına sahip olan bir yatırımcı token'ın sahip olduğu mevcut fiyat olan 0.55 dolarlık seviyesiyle toplamda 1 milyon dolara sahip olacaktır. 1 milyon XRP'den oluşan bir cüzdanın güncel değeri 550 bin dolara eşit görünüyor. Bundan yaklaşık bir yıl önce XRP fiyatı 0,47 dolarken satın alınan 854 bin dolar değerindeki XRP bugün bir kişiyi milyoner yapmaya yetecekti. Başka bir açıdan incelendiğinde XRP'nin 2018 yılında sahip olduğu 131,65 milyar dolarlık piyasa değeri all time high seviyesine ulaşması durumunda 53 milyar token'ın mevcut dolaşımdaki arza göre hesaplandığında XRP başına fiyatı 2,46 dolar olacaktır. İlginç bir şekilde bir yatırımcının söz konusu olan 1 milyon dolar değerine ulaşacak 406.467 XRP'lik cüzdanı için token başına 0.55 dolardan 223.557 dolarlık yatırım yapması gerekecek. Yatırımcılar için iyimser bir tahmin yapılması gerekirse XRP talebi bir önceki all time high seviyesini aşarsa ve XRP fiyatı token başına 3,40 dolarlık all time high seviyesine, yani en yüksek seviyesine ulaşırsa bir yatırımcının milyoner olmak konusunda satın alması gereken XRP miktarı bugün itibariyle 161.764 dolara karşılık gelecektir. Yani buradan neyi çıkarabiliriz? Buradan arkadaşlar şunu çıkarabiliriz. İlk olarak XRP 3,40 doları görebilir mi? Elbette görebilir. Bu nasıl olur? Uzun vadede baktığımızda Bitcoin için beklenen çok önemli olaylar var. İlk olarak 2024 yılının Nisan ayı, 2024 yılının Mayıs ayı. Bu iki aydan birisinde Bitcoin halving'i gerçekleşecek ve ödüller yarıya düşecek. Bitcoin daha az ödül vermeye başlayacak ve madencilik daha da zora girecek. Bu da Bitcoin'in değerini gitgide daha da fazla artıracak. Genelde Bitcoin'den sonraki yılın boğa sezonu olduğuna dair bazı iddialar var biliyorsunuz. Özellikle CZ Binance'in bu yönde çok büyük iddiaları vardı. Fakat şöyle de bir durum söz konusu. Bu Bitcoin boğası, Bitcoin boğa sezonu gelmeden önce bu boğayı bir şekilde tetikleyecek olan bir başka olay da var. Bu da yine XRP arkadaşlar. XRP'den zengin olmanın yolu yine XRP'den geçiyor. Nasıl diyecek olursanız XRP'nin SEC ile olan davası. Bu davanın çözülmesine gerçekten ben az süre kaldığını düşünüyorum. İlk olarak temyiz kararının reddedilmesi fiyatı biliyorsunuz ufak da olsa yukarı yönlü oynattı. Sonrasında XRP lehine, Ripple lehine çok fazla olay gerçekleşti. Bunlardan birisi de Brad Garlinghouse, yani XRP'nin CEO'su adına olan dava, SEC ile olan dava düşürüldü. Bu da bir diğer önemli haberdi. SEC'in eli, yani Amerika Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun eli çok fazla zayıfladı. XRP nasıl XRP rallisini başlatacak? Nasıl boğa piyasasını başlatacak? İşte tam olarak burada başlıyor arkadaşlar. XRP'nin SEC ile olan davasında bir XRP lehine bir karar çıkması durumunda gerçekten çok büyük seviyeleri, çok yüksek seviyeleri görebiliriz XRP'de. XRP'nin anlık olarak yükselişinin piyasaya etkisini geçtiğimiz aylarda zaten gördük. Temmuz ayında biliyorsunuz XRP %80, %90 seviyelerinde yanılmıyorsam yükseliş yaşadı ve bununla birlikte Bitcoin'de bile o ölü dediğimiz piyasada bile Bitcoin 2000-3000 dolarlık yükseliş yaşamıştı diye hatırlıyorum. Böyle bir durumda o zamandan bu yana Bitcoin evet stabil bir şekilde yavaş yavaş da olsa yükselmeye devam etti ve rayına bir şekilde oturdu. Piyasaya yeniden bir güven sağlandı. Bu nasıl oldu? XRP sayesinde oldu. XRP'nin kazandığı zafer sayesinde oldu. Ben yine en azından Nisan ayına kadar XRP davasında bir olay gerçekleşmesini bekliyorum. Yavaş yavaş bir sonuca ulaşmasını bekliyorum. Eğer Nisan ayına kadar bir olay gerçekleşmezse de yine yazın sonuna doğru, yani Ağustos, belki Temmuz, Haziran da olabilir. O zamanlarda bu davanın kesinlikle bitmesi bekleniyor. Böyle bir durumda da, böyle bir tabloda da belki evet halving'den önce değil de halving'den sonra bir rally gerçekleşebilir. Bu da zaten genel piyasanın beklentisi yönünde olacaktır. Yani 2025 yılına boğa sezonu olarak girebiliriz. Bu noktada XRP davası çözüldükten sonra XRP 3,40 dolar seviyesini görebilir mi? Bence çok rahat bir şekilde görebilir. 3,40 dolar seviyesini bir senede, 2 senede görecek diye bir şey yok. Belki 5 senede görecek, belki 10 senede görecek, belki 6 ayda görecek. Bunu da bilemiyoruz. Çünkü 0,40 dolar seviyelerinden 0,80, 0,90 seviyelere 1,5 saat, 2 saatte gelmişti. %80, %90'lık bir artış yakalamıştı. Şu anda bulunduğu noktada %200, %300'lük bir yükseliş veya %400 de olabilir. XRP'nin bu seviyelere gelmesine olanak sağlayacaktır. Bu sadece XRP'deki yükselişle de olmuyor. Bitcoin'deki bir yükseliş yine XRP'yi de diğer altcoin'leri de tetikliyor ve bu sayede aslında bir şekilde yükseliş geliyor. İlla 3,40 dolar olmasına da gerek yok. 1 dolar seviyesini aşması şu an için şu kısa süreçte XRP'ye çok daha fazla yatırımcı çekecek ve aslında hacmin artmasıyla birlikte fiyat bir şekilde kartopu etkisiyle yukarı yönlü ilerleyecektir. Benim düşüncem bu şekilde. Dediğimiz gibi evet XRP zengin edebilir arkadaşlar ama önemli olan burada sabır, önemli olan sizin elinizdeki coin'i ne kadar süre tutabildiğiniz. Yani 1 dolarda satabilirsiniz, 1,5 dolarda da satabilirsiniz, 70 centte 60 centte de satabilirsiniz. Bunların hepsi belki sizin için kar seviyeleridir ama önemli olan sizin hedefiniz. Eğer sizin hedefinize ulaştıysa, eğer sizin sizi tatmin eden bir fiyata ulaştıysa XRP elbette ki satabilirsiniz. Ama bu saydığım olaylar ve çok daha fazlası XRP'nin aslında daha yukarıları görebilme ihtimalini de göz önünde bulunduruyor diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.